Bu dersimizde fonksiyonlar ünitesindeki fonksiyon grafiklerine devam ediyoruz. Grafiği verilen fonksiyonların tanım ve görüntü kümelerini bulacağız arkadaşlar bu dersimizde. Hemen örneğimizle başlayalım isterseniz. Grafiği verilen fonksiyonların tanım ve görüntü kümelerini bulalım demiş sorumuzda. Şimdi dikkat edersek tanım kümesi için ne diyeceğiz arkadaşlar? Tanım kümesi için x eksenine bakacağız. Görüntü kümesi için de y eksenine bakmamız gerekiyor. Şimdi grafiğimiz x ekseni üzerinde hangi aralıkta değişiklik göstermiş? Gördüğünüz gibi sınırlar herhangi bir yerde noktayla sabitlenmediği için tanım kümesine ne diyeceğiz arkadaşlar? Tanım kümesi eşittir diyorum. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değişiklik göstermiştir. Şimdi geldik dikey eksen, yani y ekseni üzerinde de görüntü kümesini bulacağız arkadaşlar. Şimdi görüntü kümesi üzerinde de grafiğimize bakacak olursak grafik gittikçe yukarıya doğru çıkıyor ve aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla görüntü kümesi içinde ne diyeceğim burada? Görüntü kümesi diyorum eşittir. Aşağı ve yukarı doğru değerler gittikçe arkadaşlar grafik uzadığı için o halde görüntü kümesi de eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında değer alacaktır. Geldik B şıkkına arkadaşlar. B şıkkında grafiğimize bakarsanız grafiğimiz hangi aralıkta değişiklik göstermiş? Eksi 2 ile 2 yatay eksende, yani x ekseni üzerinde eksi 2'ye 2 aralığında değişiklik göstermiş. Şimdi tanım kümesi diyorum eşittir. O halde eşitlik var mı? Evet, içleri dolu dikkat ederseniz noktaların. Köşeli parantez eksi 2'ye 2 aralığı diyorum. Şimdi geldik görüntü kümesini bulmaya. Görüntü kümesi diyoruz. Görüntü kümesi arkadaşlar nedir? Y ekseni üzerinde. Grafiğimiz y ekseni üzerinde hangi aralıkta değişiklik göstermiş? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırla, yani y değerinin sıfır olduğu yerlerde x değerlerimiz eksi 2'ye ve 2 olduğu için y sıfır değerini alabiliyor. O halde köşeli parantez sıfırla 2 noktasında gördüğünüz gibi herhangi bir iç boş noktamız yok. O halde 0 ile 2 kapalı aralığı diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar C şıkkına. X ekseni üzerinde dikkat edin, grafik aşağıya doğru ne oluyor? Biraz kolları gittikçe açılarak devam ediyor. Yani nereye kadar gittiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Dolayısıyla x ekseni üzerinde grafiğimiz arkadaşlar nasıl gittikçe kollar açılarak devam ettiği için ne diyeceğim tanım kümesine? Bütün reel sayılar da diyebilirim.
Bütün reel sayılarda diyebilirim ya da ne diyeceğim arkadaşlar? Eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında grafiğimiz değişiklik göstermiştir diyeceğiz. Şimdi y ekseni üzerine neye bakacağız? Görüntü kümesi içinde y ekseni üzerine bakacağız. Y ekseninde arkadaşlar nereden? 3'ten büyük bir değer alıyor mu grafiğimiz? Hayır. O halde 3'ten daha büyük bir değer almıyorsa arkadaşlar ne yapacağız? Bizim alacağı en büyük değer 3, 3'ten küçük değerler. Peki bu değerleri nasıl gösterebilirim arkadaşlar? Burada nasıl göstereceğiz bu değerleri de? O halde hemen şuradan gösterelim arkadaşlar isterseniz. Evet. Ne olacak? Aşağı doğru gittikçe aşağı doğru grafik arkadaşlar indiği için 3 ile şöyle dikey eksende ne olacak? 3'ten daha küçük değerler. Dolayısıyla nereden gelecek? Eksi sonsuzlu arkadaşlar 3'e kadar 3'te de eşitlik vardır diyeceğiz. Geldik bir diğer örneğimize. Verilen f1, f2, f3 fonksiyonlarının tanım ve görüntü kümelerini belirleyiniz demiş. Şimdi arkadaşlar tanım ve görüntü kümelerine bakarken şurada gördüğümüz fonksiyon daha önce yaptığımız sorulardan da arkadaşlar bu neyin grafiğine benziyor? Yani f1x fonksiyonu 1 bölü x fonksiyonu olabilir. Yani bu tarz fonksiyonlar ya da 1 bölü x artı 1 gibi bir fonksiyon da olabilir. Bu tarz fonksiyonlarda arkadaşlar ne olamaz? X ekseni üzerinde gördüğünüz gibi dikkat edin, hiçbir zaman bu ne olmayacak? X ekseni hiçbir zaman ne yapmayacak arkadaşlar? X ekseni hiçbir zaman kestiği bir nokta olmayacak. Ya da y eksenini ne yapmıyor bu tarz grafikler? Y eksenini kesmiyor. X ekseni ya da y eksenini kesmesi demek ne demektir? X ya da y değerlerinin hiçbir zaman sıfır olmayacağı anlamına geliyor. O halde tanım kümemiz ne olacak arkadaşlar? Tanım kümesi eşittir. Reel sayılardan neyi çıkaracağım arkadaşlar? X'in sıfır olduğu kısmı çıkaracağım. Peki görüntü kümemiz neresi olacak? Görüntü kümesi neresidir arkadaşlar? Görüntü kümemiz 1 bölü x şeklindeki fonksiyonlarda arkadaşlar y değeri yani eşittir y derseniz y hiçbir zaman sıfır olmaz değil mi? Sıfıra yaklaşır, yani y sıfır olma durumuna doğru yaklaşır, y eksenini kesmeye doğru yaklaşır ama hiçbir zaman x eksenini kesmeyeceği için dolayısıyla y değeri de arkadaşlar hiçbir zaman ne olmaz? Sıfır olmaz. Dolayısıyla grafik yukarı doğru y değerleri artarken aşağı doğru da y değerleri gittikçe azalıyor, dikkat edin. Ama hiçbir zaman ne olmuyor? Sıfır olmayacak. Buna göre y'nin alabileceği değerler de reel sayılardan sıfırı çıkardığımız kümedir arkadaşlar. Geldik f2 fonksiyonuna. F2 fonksiyonunda arkadaşlar tanım kümesini belirleyelim. Tanım Kümesi eşittir dedik. Şimdi tanım kümesi nereden? Şuradan arkadaşlar dikkat edin. Grafik ne olmuş burada? Normalde eksi sonsuzdan geliyor bir kere değil mi? Eksi sonsuzda nereye kadar geldi? Eksi 2. Eksi 2'de içi boş mu arkadaşlar? Evet. Eksi 2'de içi boş olduğu için ne yapacağım arkadaşlar? Buraya kadar aldım. Sonra birleşim diyorum. Eksi 2'den tanım kümesi arkadaşlar. Eksi 2'den nereye kadar geldi? 0'a geldi, tamam. 0'da değer aldı. Sonra nereye arttı? 4'e. O halde eksi 2, 4, 4'te de kapalı aralık. Bundan sonra devam ediyor mu? Hayır, devam etmiyor. Peki geldik görüntü kümemize. Görüntü kümesi diyorum. Eşittir. Görüntü kümemiz arkadaşlar hangi aralıkta değişiklik göstermiş? Grafiğimiz şu aralıkta değişiklik göstermiş değil mi? Yani 0'da eşitliğimiz var. 4'te eşitlik yok çünkü 4 noktasının içi boş. Geldik C şıkkımıza arkadaşlar. C şıkkında dikkat edin. Yatay eksenimiz bize görüntü kümesini veriyordu. Yatayda herhangi bir noktayla belirtmediği için grafik şöyle uzuyor değil mi? O halde tanım kümemiz eşittir diyoruz. Tanım kümesi neresi olacak? Eksi sonsuzla arkadaşlar. Eksi sonsuzla artı sonsuz yani nedir? Bütün reel sayılar olacak. Görüntü kümemize geldik. Görüntü kümesi bakın negatif eksende y'nin negatif değerlerinin olduğu yerde değer almış mı? Hayır. O halde sıfırda değeri var mı? Var. Sıfırla o halde ne diyoruz arkadaşlar? Sıfırla sonsuz arasında değer almıştır diyoruz. Şimdi düşey doğru testini daha önce bahsetmiştik. Burada tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. Her A eleman A için denklemi x eşittir A olan doğrular F fonksiyonunun grafiğini bir ve en çok bir noktada kesiyorsa grafik bir fonksiyon grafiğidir. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Biz her bir x değeri için her bir x eşittir A'dan düşey doğrular çizeceğiz grafiğe. Düşey çizdiğimiz doğrular grafiği bir noktada kesiyorsa bize verilen grafik nedir? Bir fonksiyon grafiğidir diyeceğiz arkadaşlar. Burada mesela hemen arkadaşlar ne yapalım? Düşey doğrular çiziyorum. Mesela bir tane bile bulmam yeterli. Şuradan çizdiğim mesela bir doğru kaç noktada kesti grafiği arkadaşlar? 2 noktada. Yani bunun anlamı nedir arkadaşlar? X ekseni üzerinde iki elemanı iki yere gitmiş değil mi? Hem değeri 1 olmuş hem de 2 olmuş. Bu da bizim fonksiyon olma kuralını bozuyordu. Dolayısıyla bu f1 fonksiyon değildir diyorduk değil mi? Geldik buraya arkadaşlar, gene ne yapacaktık? Mesela x'in bir değeri 2 yere mi gitmiş? Bir 0 değerine gitmiş, bir de 3'e gitmiş arkadaşlar. Yani şöyle çizdiğim zaman buradan çizeceğim x eşit 1 noktası gene 2 noktada kestiğinden dolayı F2'de arkadaşlar fonksiyon değildir diyoruz. Geldik buraya. Gene düşey doğrular çizdik. Şuradan arkadaşlar düşey doğrular çizdiniz. Çizdiğiniz bütün düşey doğrular grafiği yalnız bir noktada mı kesecek? Evet. Yalnız bir noktada kestiğinden F3 fonksiyondur diyoruz. Sadece kim arkadaşlar? Şimdiye kadar sadece F3'ü bulduk. Şimdi F4'e bakalım. Buradan da çizeceğiniz arkadaşlar şöyle düşey doğrular çizdiniz. Bu çizeceğim düşey doğruların arkadaşlar gördüğünüz gibi her biri ne yaptı? İki noktada kesti. Dolayısıyla F4 fonksiyon değildir diyoruz. İşte grafiklere bakarak fonksiyon olup olmama durumunu arkadaşlar biz düşey doğru testiyle belirliyorduk. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.